Ve Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ Milletvekili Gürsel Erol'un yapmış olduğu açıklamaları ekranlarınıza getireceğiz. Geçtiğimiz günlerde vücut kırgınlığı şikayeti üzerine hastaneye giden ve yapılan tetkikler sonucunda Covid on dokuz testi pozitif çıkan Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ Milletvekili Gürsel Erol sosyal medyada Covid on dokuzla mücadelenin bireysel tedbirlerle değil de tüm Türkiye'de sokağa çıkma yasağının ilan edilmesiyle mümkün olacağını söyledi. Bir dizi programlara katılmak üzere Elazığ'da bulunan Milletvekili Gürsel Erol, geçtiğimiz günlerde halsizlik ve vücut kırgınlığı üzerine hastaneye giderek tedavi oldu. Burada yapılan tetkikler sonucunda Milletvekili Erol'un Covid on dokuz testinin pozitif olduğu belirlendi. Bunun üzerine Erol, Elazığ'dan tedavinin devamı için Ankara'ya gitti. Sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilen Erol'un bugün sosyal medya hesabından bir açıklama geldi. Erol yaptığı açıklamada bireysel tedbirlerin Covid on dokuz virüsünün yayılımını önlemede yararlı olmadığını, çözümün tüm Türkiye'de on dört gün sokağa çıkma yasağıyla olacağını söyledi.